Son dönemin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Aleyna Tilki, ses tellerini kaybetmenin eşiğine geldiğini ifade ediyor. Şu an konuşmalarının bile mucize olduğunu ifade eden Aleyna Tilki, çok çalıştığı için uyku düzeninin kaybettiğini ifade eden Aleyna, bunun artık bir yaşam stili olduğunu dile getirdi. İnsanlardan çok sıkıldığını da ifade eden Aleyna Tilki, "İnsanlardan bıktım, bana yetemiyorlar" diyerek kendini ayrı bir küfeye koydu.
Yani çok sıkıldım. Doğduğumdan beri ben çok sıkılırım insanlardan yani hani bana çok yetemiyorlar. Yani o yüzden ben ağaçlar falan daha iyi yani daha çok yetiyor.
Yılbaşında ormana gideceğim diyerek bizleri şaşırtan Aleyna Tilki, "İnsanlardan çok sıkıldım, ormana kaçacağım, ağaçlar falan bana daha iyi geliyorlar" diyerek ayrı bir cümlede kullanarak bazen kendinden bile sıkıldığını ifade etti.
Şu anda konuşabiliyorum gördüğün gibi. <laughs> Allah'a şükür ya. Konuştuğuma şükrediyorum şu anda. Bayağı zordu.
Bizler de bir kez daha şaşkınlığa uğratıyor. Kliplerinde bile robotlar ve değişik yaratıklar kullandığını ifade eden Aleyna Tilki, bunlardan hoşlandığını söyleyerek bizlere nasıl bir ruh halinde olduğunu resmen anlatıyor.
Kenara, bir kenara.